Manisa Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası seçimleri yapıldı. Üç adayın yarıştığı genel kurula iki bine yakın üyenin yanı sıra çok sayıda davetli katıldı. Manisa Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası seçimlerinde mevcut Başkan Salih Karaağaç yeniden aday olurken yüz elli beş nolu şehir içi denetimli Manisa Özel Halk Otobüsleri Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi Başkanı Erdoğan Akatmacı ve yirmi üç yıldır taşımacılık yapan Cahit Güden yarıştı. Kongrede Divan Başkanlığı'nı Manisa Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Hasan Geriter yaptı. Kongreye Manisa Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi Başkanı Recep Çınar'ın yanı sıra oda başkanları ve çok sayıda davetli katıldı.
Lütfen el kaldırsın.
Kongrenin açılış konuşmasını yapan ve genel kurulun şoför esnafına Manisa'ya hayırlar getirmesini temenni eden Manisa Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Salih Karaağaç, dört yıllık görev boyunca üyelere destek olmak için çalıştıklarını söyledi. Pandemi döneminde zor günler geçirdiklerini ifade etti. Başkan adaylarından Cavit Güden ve Erdoğan Akatmacı da birer konuşma yaparak esnafın çok zor günler geçirdiğini söyledi. Genel kurulun hayırlı olmasını dilediler. Konuşmaların ardından seçime gidildi. Üyeler kurulan sekiz sandıkta oyunu kullandı. yedi yüz yedi üyenin oyunu alan mevcut başkan Salih Karaağaç güven tazeledi. Yeniden odanın başkanı oldu. Diğer adaylardan Erdoğan Akatmacı iki yüz doksan bir, Cavit Güner ise üç yüz altmış altı oy aldı.
Büyük bir mutluluk duyuyorum değerli arkadaşlar.